Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One T V ekranlarında A V On Air programında ben Zeynep'le olan birlikteliğimiz konuğumuz Gamze Karaman'la devam ediyor. Gamze, geçenlerde e, Boxer dergisinde kapak olarak gördüm. Gerçekten güzel pozlardı. Ne düşünüyorsun?
Hı hı. Yani fazla cüret, cüretkar buluyorum o pozları.
Evet.
Yani beni fotoğrafçının karşısına geçirdikleri ve bir stüdyoya koydukları zaman üç gün üç gece çekim yapabilirim. Her zaman söylüyorum bunu.
Hı hı.
Gerçekten çok zevk alıyorum, çok keyif alıyorum yaptığım işten.
Hı hı.
Biraz da kendimi kaybediyorum galiba. Kendimi kaybettiğim anlardan <laughs> bir, biraz birkaç kere pozlar onlar.
Öyle pozlar çıkabiliyor ortaya.
Çok estetik bence.
Hı hı.
Gerçekten çok estetik. Ama olmasaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Ama biraz da ne kadar da olsa işinizde olması gereken şeyler bunlar.
Ya biraz o gerekiyor herhalde ama ya gerçekten çok güzel fotoğraflar, çok estetik ama bence Türkiye e, o kadarını, o kadar görselliği kaldırmıyor şu anda en azından.
Hı hı. Şu anda değil.
Hı hı.
Ee, orada otomobilden, hız tutkundan bahsetmişsin.
Aha.
Biraz da bize bahseder misin?
Tabii. Otomobilleri çok seviyorum.
Hı hı.
Gerçekten e, hayatımın büyük bir bölümünü oluşturuyorlar. Çok seviyorum. Hızı çok seviyorum. Karting yapmasını çok seviyorum ve e, yakında da ünlü bir ralliciden ders almaya başlayacağım. Hızlı araba kullanma dersi.
Hadi bakalım.
Belki co-pilot olarak bile görebilirsiniz beni yani bir gün.
İnşallah yarışlarda falan bakarız F bire kadar bizim Gamze çıkmış.
<laughs>
Hadi Gamze falan diye hepimiz.
Süper olur valla. Çok seviyorum otomobilleri.
Peki yaptığın hiç kazalar mutlaka ufak tefek olmuştur ama önemli kazalar geçirdin mi?
Evet. Yaklaşık, yaklaşık sık.
Biz hepimiz bugün böyle konuşmak için e, problem yaşıyoruz.
<laughs> Güller.
Teşekkürler, yaklaşık falan diye.
<laughs>
Şey problemimiz var bugün arkadaşlar. İdare edin bizi.
üç dört hafta önce bir kaza geçirdim.
Hı hı.
Gerçekten bayağı da bir hasar oldu.
Geçmiş olsun.
Bende değil ama arabada bayağı, bayağı bir gitmişti araba.
Arabada.
<laughs> Ama şu anda sağlam yani yaptık, hallettik.
Peki trafikte e, hani bütün bayanların problemidir. Gördükleri zaman şey yapmıyorlar mı? Üf falan hatuna bak falan. Aa ben bunu tanıyorum falan deyip de takılmıyorlar mı?
Ya ben
Genelde olan şeylerdir çünkü bunlar hepimizin başına geliyor.
ya camı açamıyorum bu ara oto, araba arabada yani o derece yolda giderken. Ya inanılmaz oldu ya ortalık.
Evet.
Neden böyle bilmiyorum. Gerçekten hem trafik herhalde insanların çok arabası var. Herkes araba alıyor bu ara.
Hı hı.
Neden bilmiyorum.
Her ne kadar para yok para yok diye ağlasak da Türk milleti olarak herkesin arabası var ama.
Evet, herkesin arabası var ama. <laughs> Var evet yani sıkıştırıyorlar. Ee, ya ne bileyim ya çok gerçekten çok inanılmaz.
Bir magandalık hakim. Bir de e, insanlar inanılmaz mesela şeyler, asabiler trafikte hiçbir...
Çok ya kadınsın işte bayansın karşında e, hani erkek o erkek olduğunu unutuyor anda kesinlikle yok.
Evet. Hiçbir tolerans göstermediği hiçbir şey kalmamış.
Kesinlikle yok yani.
Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Müge Zeren ardından buradayız.